Şu anda Kayseri Şehir Hastanesi'ndeyiz. <clears throat> Arkadaşım otoparktan ben tarif etmeden acaba kaç dakikada çıkacak göreceğiz. Bir saniye çekiyorum seni.
Beni çek. Erkan'ı şimdi böyle nah yapacağım şimdi.
Ya küfürle konuşma kardeşim.
Şimdi görüşürüz. Şimdi görürsünüz. Sadece 2 dakika veriyorum buradan çıkmak.
Çık ve bana günümü göster, tamam mı aşağılık? Hadi ne yapabiliyorsan yap.
Çıkmak için tam 2 dakika.
Hadi.
Çek.
Hadi.
Çek. Çek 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 kardeşim çek.
Evet, gördüğünüz gibi arabamız Ford Taunus 1988 model.
2 dakika veriyorum. Hatta daha az olacak bu.
Kendisi bir moron olduğu için bence gidemeyecek.
2 dakika veriyorum.
Bence çıkamayacak.
Erkan bence çok...
Bu karmaşa ve kaostan artık insanlar bir dur desin.
Erkan pişman olacak. Ve çıkışa geldik.
Hayır.
Ve beyler yorumlarınızı bekliyorum.
Hayır. Gördüğünüz gibi umarım trafik kapanmıştır ve kaos vardır.
Erkan için yorumlarınızı derhal bekliyorum. Elimle koymuş gibi çıkışı buldum. Sanki bu çıkışı ben yaptırdım.
Olamaz. Hayır.
Sanki bu çıkışı ben yaptırdım.
Yo. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi 1 dakika 4 saniyede Kayseri Şehir Hastanesi'nin otoparkından çıktı.
<laughs>
Kim çıktı? Hüsnü Yılmaz.
Ve Erkan Bey mort oldu.
Şu anda bu videoyu izleyen insanlar beğenirse seviniriz. Allah sizi koronavirüsünden korusun inşallah. Hayırlı günler diliyoruz.